Alper çekmem lazım Alper.
Böyle yok. Dur şu S2'ye vuruyorum.
Alper çekmem lazım. Alt aldım.
Tamam çek.
Sağına hazır ol. Sağına bak, sağına sağına.
Tamam Onur 3'ü çekme Caner kafasında kal.
En sağına git Encir bas. Git Encir bas sağına.
En sağ Karus girişi hazır. Vur şimdi vur. En sağ Karus girişe vur 2 Nova. Caner çek beni oraya alttan al. Onur 4'ü çek bu sefer.
Range şeyden çıktık hemen range'den.
Aldım ben 5'i vur.
Bir şey olmaz.
Alper o SQ'ye devam edelim. Wanted vurdu ona.
Gel gel burada.
Evet evet biliyorum devam.
Ben
Hadi
Hangisi Caner?
Şu
oğlum SQ.
Sağda birli olan bak.
ilerideki ben.
Sağda birli olan.
Sojuan'ı çek abi.
Wanted bırakmış ki.
Caner'i biz çekmediğimiz için bir şey olmaz.
Surgiyon'u alsanıza.
Bizde burada. Bak.
Surgiyon'u alın.
Aynen bizde. Gel benimle.
Hı hı.
Range'den çıkıyoruz kardeşim.
<laughs> Surgiyon'u al, Surgiyon'u. Abi şu Felankor Virgin bak.
Aldım.
Felankor Virgin atacak mutlaka kanka. Onlara dikkat etmemiz lazım.
Gelsene benimle. Şu Mars'ın üzerine gel 70'er lazer. Vur vur. 60'ı da vur.
Bitirdi kanka. Bitti.
Full vur full vur oraya.
Bitti mi? O zaman full PK alayalım Alper.
Vur. Gel benimle. Tamam gel benimle. Sağlı SQ'nun üzerine
Alper dur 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 dur. Alt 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 altım alt altım. Sağını gör bak, sağını gör.
Onur 3'ü al. 4'ü aldım. Gel benimle sağdan EQ'nun üzerine.
HQ'nun kafası.
Minör attım. Yürü direkt 70'lerle hazır. Vur. Noma döndüğü gibi vur. 60'ı da vur. Vur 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 önüne vur. Hemen gel sonra benimle. Beni takip et. Oğlum şu bak şu karşı çiti görüyor musun Solga?
Acaba şeyde 3 tane var mıdır ya?
Sol çit.
Vur şimdi vur. 2'yi de vur sağda.
Yon bastım da yo basmadım. Restore sil Alper.
Vurun sağınıza vurun. Sağ arkana Unsaint dede.
Pot bas.
Tamam gel benimle gel benimle gel benimle. AP basın bir tur daha.
Gittim.
Ben de yürü. Vur şimdi vur. Vurma yürü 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 yürü.
Hemen pot bas.
Kit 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 kit.
Üstlerine koş hazır.
Restore sil.
Tamam gel benimle gel. Ölecek Buğra. Benimle gelin.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Gel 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 gel. Ben burayı aldım.
Aldım.
Öleni de alacağım. Koş sağdan koş. Klan başkanı üzerine 70'er hazır.
Oha!
Vur. 60'ı da vur oraya.
Sollu enleri beyler. Enleri.
Aynen vur oraya. Vur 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 vur.
Oha!
Full vur full vur full vur. Vurun oraya vurun.
Bir on bastım pot bas.
Hemen gel şimdi benimle. Gel benimle gel benimle. Sağdan gel şunu safla ısla. Devam et Z'den saflayarak. Z'den saflayarak beni takip et. Beni takip et. Dön terse terse gel. Soldan gel. Beni takip et. Önüne sağlı 70'lerle tepeye hazır. Sağlı koş 70'lere hazır. Vur. 60'ı da vur sağlı. Tamam 60'ı vurma gel benimle. Öldüler lan. Benimle gel.
Vurduk lan.
Benimle gel. Karus bahçeye dön.
Bura bak.
Vur neyim var. Vurma. Yürü benimle. Benimle yürü. Benimle yürü. Buradan gel. Sağlı HQ'nun üzerine.
Silsene.
Birli HQ'nun üzerine koş. Sağında bak. Göreceksin. Önüne 60'larla hazır. Vur. 45'le vurun.
Sil.
Ne varsa vurun buraya. Vur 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 vur.
Alper sigara basman lazım.
Gel sollu gel sollu gel. Tıkanırsın oğlum. Gerek yok. Gel benimle. 70'lere vuracağız bak yürü. Human hepsi ya. Karşıya kır. Human bahçeye koş.
En sağ bahçe topladı lan.
Human bahçeye koş koş. Arkana dön. Sağ Karus girişe. Gel gel hazır. Önüne Bifrost Mono'ya doğru vur 2 Nova. Vur sağ 2 Nova vur. Vur vur vur. Mele de ölecek vurun. Çok güzel. Gel benimle. Takip hemen.
Süper. Herkes iyi anladı lan orayı.
Hemen önüm vuracak.
Benimle gel. Tamam tamam vuramaz onların novası yok.
Bahçe.
Gel soldan. Ben de yürü.
Küçülmemiz var.
Birli İsaf'la ya da Z'de Shakespeare. Sonra Phoenix birli. Phoenix'ten sonra beni takip et.
Kanka melek.
Beni takip et. Sol kar bahçeye bahçeye sollu bahçeye hazır. Vur 2 Nova ileriye vur.
3 parti var. Priest'e R'deyim vur.
Vur vur 85 parti var. Vurun lan ileri.
85 parti. <laughs>
Vur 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 vur. Tamam dön terse gel benimle. Takip et takip et. Devam et buradan karşıya meleğe. Çiftle çiftle çift 70 hazır. Vur.
Vur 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 vur.
Alper hazır ol.
Üstüne vur.
Alper hazır ol. Irka toplayacağım. Hazır ol.
Tamam. Onur 3'ü alırsın.
Seri topla. Alttan aldım. Sağ arkana dikkat et.
Onur 3'ü al.
Teknova bile atabilirsin.
Ben 4'ü aldım. En sağ.
Yemek buz gibi oldu ya.
Koş koş koş. En sollu gelsene.
Bak.
Değmedi de Tolga, anlıyor musun?
Aynen değmedi. Vallahi değmedi. Sikebelte değmedi amına koyayım.
En sola gel. En sola 70'lerle hazır. Vur şimdi vur. 60'ı da vur. Z skill atarsın. At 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 tekle. Afrika. Gel benimle.
Öldük.
Gel benimle. Gel benimle. Karus 70'e doğru koş. 70'lerle hazır. Vur. 60'ı da vur. Vur vur vur. Full vur oraya. Sollu vurun.
Herkes restore silsin.
Gel sonra terse. Terse gel. Gelsene bir HQ keselim ya.
En sağ vurdu, aldım onu. Almadım.
Kör attım kanka. Kafana incir gelecek kafamız.
Tamam gel staffla. Staffla staffla. Gel benimle Carolina stafflayın. Gel gel sollu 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 gel. Gördün önüne 70'lerle. Sağdan sağdan koş önüne. Benle gel arkasından doğru koş. Önüne hazır. Vur şimdi vur 2 nova.
R'deyim.
Full vur full vur. Angel olan bassın Nova'dan sonra.
Aldım onu. Restore sil.
Shit yedim amına koyayım.
Tamam. Neyiniz varsa vurun.
Silen ölmez. Sil.
Gel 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 sağdan staffla gel gel Fort Mustang.
Ice dedim.
Vur 70.
Priest'teyim, vur.
Hemen gel şimdi vurduğun yere Inferno hazır.
Aldım onu.
Vur Inferno vur 60.
Restore silsene.
Vurduğun yere koş sonra.
Sil hemen.
Gel staffla kalanlara. Staffla staffla staffla. Devam et temiz topla. Soldan gel soldan gel soldan gel.
Ultimayı kesiyorlar ya. Ultimayı resmi ettirsek.
Harbiden lan.
Önümüz sol.
Önün sola 70'lerle hazır. Vur vur.
R'deyim.
60'ı da vur sağa doğru.
Eli düştü amına, vur lan.
Fele'ye vursana şey ultimaya vursana belki şansa bize kalır.
18 oynayın kutsun amına koyayım. 10 atsana.
Belki ilk vuruştan belki kalabilir.
Çok iyi.
Sol klan başkanının üzerine vuracağız bak.
Oğlum kürde elimi aldım onu.
Koş şimdi sollu klan başkanının üzerine hazır. Vur. 2 nova vur. Vur oraya 2 nova sonra ultimaya vur.
Arka vuracak, restore sil çabuk. Benim olduğum yer vuracak.
Tamam. Restore'yi silin ultimaya vurun.
Vurmadı.
Ultimaya vurmaya devam et. Koş sağlı koş sağlı benimle gel. Sağ Karus 70'e öldü onlar. Fele'ye devam et. Şey.
Arkan sağa geldi. Giriş geldi.
Arkaya Karus girişi sollu çitin arasına. Gel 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 hazır. Vur şimdi vur çitin arasına. Vur 2 nova vur 2 nova vur 2 nova.
KS yiyeceğiz.
Hepsi bizde.
Full vur full vur. Tamam devam et şeye. Kanka bu ultimanın.
Alper bak ultima ile falan ilgilenme kanka.
Ultima olsa biz atardım ya.
Sağ solu kestir. Ultima zaten kalırsa bize kalır kanka ilk vuruştan.
Tamam sen vur ultimaya. Geldiklerinde vururuz.
Aynen.
Karus tamam tamam ultimaya vurmaya devam et. Ultim bak Karus girişe vuracağız tamam mı? Koş Karus girişe hazır. Vur şimdi vur 2 nova. Vur 2'yi de vur. Dön ultimaya devam et.
Al onu.
Aldım devam et. Aldım.
Buğra.
Gel şimdi gel gel Onur 3 al gel sollu gel sollu gel sollu 70'lerle önüne hazır. Vur şimdi vur 60'ı da vur sağa doğru. Sola doğru uzat. Tamam. Ultimaya uzaktan geri gel. Yanıma gel. Yaklaş vur. Biles bas. Sağ geliyor. Sağ Bifrost Monu'ya. Şey eski boss taşına koş. 70'lerle hazır. Vur. 60'ı da vur sola doğru. Vur sola doğru 60'ı da. Tamam. Ultimaya devam.
Gel vur.
Küçülüm küçülüm biles basın.
Koş koş 70'lerle gel. Human bahçeye koş. Human bahçeye koş. Benle bak iç içe gel. Gel benle iç içe gel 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 gel. Benle yürü.
Gördün mü Alper orayı? Aynen.
70'lerle önüne sollu ileri hazır. Vur. 60'ı da vur karşıya.
Hoş.
Vur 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 vur. Dön ultimeye devam et.
Yine
Vur. Çift 70 vur önüne. Vur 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 vur.
Flot at, flot at, flot at, flot at.
Dön terse dön. Benle gel. 3 5 8 6 önümüze vuracağız. Aldım 4'ü de. Gel şimdi sağla. Öndeki melekör. Arkasındaki mageye koş. Sağlı ileriye koş. Köşeye 70'lerle hazır. Koş koş koş. Sağdan sağdan koş. Sağdan sağdan koş. Aşağıya düştüğün gibi hazır. Ton atmışlar.
Aldım ama beni oynat.
Dön arkana vur kafana. Vur kafana. Vur vur vur. 2'yi de vur sollu vur.
<laughs> Çoğa!
Vur vur vur. Gel sonra sağdan. Gel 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 gel. Master 2'ne bas. Aynı anda 70 düşsün bak yürü. 70'lerle hazır. Vur şimdi vur. 60'ı da vur. Sola doğru vur.
Küre, eli kürde, eli kürde.
Full vur full vur full vur. 45'e kadar vur. Hemen Z'den staff'la gel benimle. Gel gel gel.
Ya bunlar var ya full blaze basmaya başlamış ha.
Beni takip et. Beni takip et. Benle devam et.
İyi GB yükseltirler.
Benim ya. Buradan devam et. Buradan yürü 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 gel.
Tolga Pot.
Şimdi sağ karısı bahçeye yürü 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 durma. Gel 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 sağlı gel. Önüne 70'lerle yürü yürü hazır. Koş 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 koş. 70'lere ilerle hazır. Vur şimdi vur. 45 tat. Gel sonra en sağlı en sağlı gel.
Lan için.
Ultima mı vuruyor?
Gel gel buradan gel.
Ne oluyor lan? Mele vurmuş amına koyayım.
Devam et buradan. Hala EQ'ya vuran var. Ultima'nın canı full. Önümüzde meşler var gelsene. Koş koş 60'larla meşleri hazır. Vur şimdi vur. 45 de atın oraya. Ya da gerek yok. Gel sonra. Ne yapsak ne yapsak. Önü sağlı 70'lerle koş koş hazır. Vur. 60'ını da döndü onu da vur. 45 at ondan sonra vur.
Float atsana.
Bekle Z'yi. Bak koş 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 koş. Meşlere gel 60'larla hazır. Vur. 70'i de vur sola doğru. Sağa doğru sağa doğru. Zeskil zeskil.
Böyle.
Kanka bak sol karus çitteki şeylere vuracağız okçulara tamam mı? Devam edin.
Arkadaşlar var mı isteğiniz arzunuz?